Evet, geldik bir diğer dersimize. Artık kaçıncı ders olduğunu hiç hatırlamıyorum. Bu dersimizde şu uygulamayı ilk başlattığımızda, projeyi ilk başlattığımızda karşına çıkan şu kodu inceleyeceğiz. Şimdi karşına şu kod çıktı. Ulan bu kodda ne yazıyor? Hani bana ne anlatmaya çalışıyor? Şimdi bir şey öğrenmek istiyorsun, tamam mı? Bu İngilizce'de de böyle, Almanca öğrenirken de böyle, bir programlama dili öğrenirken de böyle. Soru şu. Burada yazan yazı, burada yazan, burada söylenen şey bana ne anlatmak istiyor? Bana ne izah etmek istiyor? Bunu söyleyeceksin kendine, bunu soracaksın. Şimdi biz yazılımcılar olarak bir programlama dilini öğrenirken farklı metotlar uygularız. Kendimize göre metotlar. Ama eğer yazılıma dair hiçbir fikrin yoksa o zaman bu eğitim serisini en iyi şekilde dinleyerek anlamanı istiyorum senden. Yoksa öğrenemezsin. Bir projeyi başlatmak için main dart dosyasında olman gerekiyor. Main dart dosyasındayken şuradaki play butonu var ya, start butonu. Yan tarafında bir tane ok işareti var aşağı yönlü. Ona tıklıyorsun. Run without debugging yazıyor. Bak yukarıdaki start debugging'e tıklama. Bu test sürümünü başlatır. Sen normal hata ayıklama olmadan test sürümü başlatacaksın. Burası kritik. Tıklıyorsun buna ve uygulamanın başlamasını bekliyorsun. İlk başlatma biraz uzun sürebilir. Emülatörünün açık olduğundan ve ADB'ye tıklamış olduğundan emin ol. Dediğim gibi uygulama biraz uzun sürebilir. Biraz uzun sürdü de çok da uzun sürmedi. Şimdi uygulama açıldı. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu uygulamada neyi göreceksin? Burada yazılan kodun şu uygulamayı yaptığını anla. Yani yazıyla bir tasarım yapmış oluyorsun. Yazıyla. Şimdi burada yazan kodu bir inceleyelim. Şu an anlattıklarımdan hiçbir şey anlamayacaksın. Emin ol. Bunu da biliyorum zaten. Ama aklının bir köşesinde yer edecek ve zamanla burada anlattığım her şeyi anladığını fark edeceksin. Yukarıdaki main fonksiyonu başlangıç fonksiyonudur. Run app. Şimdi burada aslında Flutter'da, Flutter kodlarken diğer programlama dillerini bilmem de Flutter kodlarken İngilizce çok önemli. Çünkü aslında buradaki çoğu şey İngilizceden geliyor. Mesela run app. Run başlatmak anlamında, app uygulama anlamında. Run app uygulamayı başlat. Parantez aç parantez kapat yapmış. İçine yazdığın şey uygulaman olacak. My application. My application nerede? Bak burada. Burası my application. Tamam mı? Şimdi buradaki my application kısmına, şurada bitiyor bu. Şurası. My application kısmına bir tane material app oluşturulmuş. Bundan bir iki ders sonra göreceğin şey. Altına bir tane title verilmiş. Flutter demo denmiş. Buradaki title şurada yazan yazıdır. Bak şurada yazan yazı, tamam mı? Altına theme data verilmiş. Bir tane tasarım yapılmış. Theme tasarımı yapılmış. Bu deep blue yerine mesela blue yaparsan şöyle böyle renk değiştirir teman falan. Home denmiş. Ev yani uygulamanın tamamı. My home page. My home page nerede? Burada. Şimdi buraya bakıyorsun. My home page nerede bitiyor? Şurada bitiyor. Şimdi My home page'e bakalım. Öncelikle My home page'de Title diye bir tane değişken verilmiş. Buradaki title değişkenimiz bizim nereyi kontrol ediyormuş? Bak, text widget title. Text widget title nerede? App bar'ın içinde. Yani app bar burası. Tamam, bunun içine yazılacak yazıyı burada vermiş adam. Şurada vermiş. Sonra bakıyorsun body center. Center ortalamış tasarımı. Child column. Column alt alta yerleştirmek için kullanılıyor. Şu ikisini alt alta yerleştirmek için kullanılıyor. Main axis alignment, main axis alignment center. Şunlar text. Bak, text'i buraya yazmış adam mesela. Şuradaki yazı. Bunun yerine örnek veriyorum. Şöyle random rastgele bir şeyler yazdığımı hayal et. Bak gördün mü, değişti. Ondan sonra aşağı inmiş, bir tane değişken eklemiş. Counter diye bir değişken, 0. Counter'ın tuttuğu değer nerede? Bakalım. Counter burada arttırılıyor. Burada tutmuş değeri, bak 0, gördün mü? 0 yerine 5 yaz. Burası 5'ten başlar. Şöyle. Bak 5'ten başlar. Bu uygulama ne iş yapıyor biliyor musun? Şöyle artı artı yapıyorsun. Yükseltiyor. Olayı o. Başka bu işi yok bu uygulamanın. Zaten örnek uygulama. Ondan sonra bunun üzerine geldiğinde şöyle, tabi bu şeyde yok da şöyle üzerine geldiğinde tooltip. Tooltip de bu üzerinde çıkan uyarı anlamına geliyor. Böyle bir şey yapmışlar. Bak bu ilk uygulamayı bu şekilde gördük, tamam mı? Burası önemli. İlk uygulamamız bu şekildeydi. Çok iyi biliyorum ki az önce yaptığım şey sana bu projeyi anlatmak senin gözünü korkuttu. Bunu biliyorum. Çünkü herkesin gözünü korkutuyor. Bütün öğrencilerimin başta yaptığım şu hareket gözlerini korkutuyor. Çünkü bak burada yazılan kod sana çok karma karışık geliyor. Farkındayım. Ama aslında buradaki kodun karma karışıklık hiçbir kısmı yok. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Şurada gördüğün bak şu kısım var ya, şu kısımlar. Şu başında şu işaret olanlar, bak dikkatli bakarsan bunlardan çok var. Bunlar ne biliyor musun? Bunlara biz yorum satırı diyoruz. Şimdi biz bu yorum satırlarını bir silelim seninle. Yorum satırlarını silmek için eklentilere remove comment yazıyoruz. Yorum satırlarını siliyor bu. Yükleyelim şunu. Koduna geri döndün. CTRL Shift P açtın. Buraya yazıyorsun. Remove all comments. Gönderiyorsun. Şimdi bak gördün mü, uygulamam tertemiz oldu. Hemen CTRL S yapıyorum. Kaydediyorum. Toparlanıyor kod. Bak az önceki o kocaman kod var ya, bak bu kadar küçük oldu, gördün mü? Çünkü oradaki yorum satırı. Yorum satırı ne biliyor musun? Burada yazdığım şeyi açıklamak için kullandığım bir şey. Mesela diyorum ki burası benim widget'ım. Tamam mı? Bu yorum satırıdır. Bu bir şeye etki etmez. Sadece koduna etki etmez. Kod yazmaz yani. Sadece burayı açıklamak için kullanılır. Şimdi sana şunu söyleyeyim. Burası senin gözünü korkuttuysa emin ol bundan sonrakiler daha çok korkutacak. Ama göz korkmasıyla pes edilmez. Pes etme. Videoları sonuna kadar izle. Bundan sonraki videoları da izle. Bak bu motivasyon videosu falan değil, ciddiyim. Eğer bu işe girdiysen, yapmaya da niyetliysen, bak hoşuna da gittiyse şu bölüme kadar yaptıklarımız, en az bir 3-5 bölüm çektik herhalde. Hoşuna da gittiyse şu ana kadar yaptıklarımız, pes etme. Devam et. Şimdi gelelim ne olacağına. Sana ortalama senaryoyu anlatıyorum bak. Ben sana böyle birkaç tane daha video atacağım. Sen bunları izleyeceksin. Sen hani bunları gördün ya, koca koca kodlar. Bundan sonraki videoda bu kadar koca bir kod olmayacak karşında. 1-2 satır olacak sadece. Sürekli seninle 1-2 satır yazacağız. Sürekli. Zaman geçtikçe kodumuzun sayısı artmaya başlayacak. Satır sayısı artmaya başlayacak. Şu an mesela burada 70 satır var.
Örnek veriyorum. Yarın seninle 3 satır yazacağız. Öbür gün 5 satır yazacağız. Sonra 15 satır, 45 satır, 150 satır derken 5000 satır, 10.000 satır diye devam edecek. Ortalama bir projede 10-15 bin satır kod olur. Tamam mı? Bitmiş hali. Ve bu 10-15 bin satırlık kod senin gözünü korkutabilir. Ama sana şöyle söyleyeyim. Temelleri öğrendikten sonra ben seni bırakacağım. Artık sana yardımcı olmayacağım. Artık sana yeni video çekmeyeceğim. Tabii kanalımda yine videolar çekeceğim de. Bu eğitim serisiyle alakalı bir video çekmeyeceğim. Çünkü temelleri anladıktan sonra sen devamını kendin nereden öğrenebileceksin, onları bileceksin artık. Mesela bizim sana birkaç tane terim söyleyeyim. State Management. State Management. Bak buradaki set state var ya, bunları da gelecekte öğreneceksin. State Management. Dil değiştirme. Ya da örnek veriyorum işte yayınlarken uygulamanın bu kodundan vazgeçip Gradle dosyalarına bir şeyler yazmak falan pişman. Ya da işte bir uygulamaya bildirim göndermek, uygulama veri tabanı yazmak falan. Bak bunların hepsi farklı farklı kategoriler, farklı farklı uzmanlık alanları, tamam mı? Bunların hepsinde uzmanlaşmayacaksın. Ama hepsini yapmayı bileceksin. Ve sana bunların hepsini de öğreteceğim. Daha sonrası sende. Daha sonrasını mesela örnek veriyorum, ekrana bir bekleme ekranı yapmak istiyorsun. Ben sana bunu göstermeyeceğim ama sen nasıl yapman gerektiğini bileceksin. Bu kadar. Başka bir şey yok. Neyse. Motivasyon kısmımız bitti. <laughs> Daha sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bay bay.